Evet sevgili gençler, bugün 9. sınıf fizik son ünitemiz 6. ünite elektrostatik ünitemizden elektriksel kuvvet ve elektrik alanı konularında işleme başlayacağız. Hepinize kolay gelsin. En büyük zaferimiz düşmemek değil, düştüğümüz zaman ayağa kalkmamızdır. Elektriksel kuvvet. Elektriksel kuvvet konularında en büyük çalışmaları Coulomb yapmıştır. 1736-1806 yıllarında yaşamış Coulomb. Charles Coulomb kendi buluşu olan burulma terazisini kullanarak aynı ve zıt kutupların birbirini itmesi ve çekmesine ilişkin ters kare kuvvet yasasını bulur. Coulomb'a göre aynı işaretli yükler birbirlerini iter, zıt işaretli yükler birbirlerini çeker. En üstte göründüğü üzere iki tane eksi yük var. Bunlar birbirlerini itiyor. F1, F bu sağdakinin soldakini itmesi F1, soldaki yükün de sağdakini itmesi de F2'dir. Yine ortada turuncu renkli artı işaretli yükler var. Bunlar da birbirlerini itiyor. Yani iki tane aynı işaretli yük birbirlerini itiyor. Altta ise zıt işaretli yükler var. Biri soldaki artı, sağdaki eksidir. Burada da zıt işaretli yüklerin de birbirlerini çektiğini görüyoruz. Yani aynı işaretli yükler birbirlerini iter, zıt işaretli yükler birbirlerini çeker. Bunu bulan Coulomb. <clears throat> Altta da yazdı. Aynı yükler birbirlerini iter, zıt yükler birbirlerini çeker. Burada yüklerin birbirlerini çekmesi ve itmesindeki oluşan kuvvete elektriksel kuvvet denir. Bu kuvvetin değeri yüklerin büyüklüklerinin sayısal değerleri ile doğru orantılı, yüklerin arasındaki uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. Yani elektriksel kuvvet buradaki artı işaretteki Q1 yükünün büyüklüğü ve eksideki olan Q2'nin yüklerinin büyüklüğü ile doğru orantılı olup bu yüklerin arasındaki şu D kuvvetiyle D uzunluğunun büyüklüğü ile ters orantılıdır.
Burada da F1 ve F2 kuvvetler birbirine eşit ancak yönleri ters olduğu için burada eksi işareti kullanılmıştır. Yani sağ tarafı artı, sol tarafı eksi aldığımızda da F1 vektörel kuvveti eşittir eksi F2 kuvvetidir. Burada büyüklük olarak baktığımız zaman F1 ve F2 birbirine eşit olup bunların formül değeri K Q1 çarpı Q2 bölü D kare formülüyle verilir. Burada Q'lar yüktür, birimleri kulomptur. Kulomp'un adına istinaden bu yük birimleri verilmiştir. D uzaklık olup metre cinsinden alınacaktır. F kuvvet büyüklüğü olup Newton cinsinden alınacaktır. K ortama ait elektriksel kuvvet sabitidir ve K'nın da değeri 9 çarpı 10 üzeri 9. Buradaki 9 10'un üstündedir. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı Newton çarpı metrekare bölü kulon karedir. Örnek: sabitlenmiş Qx ve Qy yüklü cisimlerin, yani şuradaki Qx ve Qy yükler buraya sabitlenmiş cisimlerin arasına bırakılan K yükü hareketsiz olduğuna göre Qx ve Qy'nin oranlar birbirine kaçtır? Bunların formüllerini yazıp kuvvetleri eşitleyip aynı olanları götürüp birbirleriyle oranladığımız zaman, ki çözümü de sizde vardır, bu da 1 bölü 9 olur. Örnek: sabitlenmiş Qx ve Qy yüklü cisimlerin D kadar uzağına bırakılan QK yükü hareketsiz kaldığına göre Qx ve Qy'nin birbirine oranı kaçtır? Bunları da birbirine oranladığımızda formülleri yazıp bu da eksi 4 bulunur ki bunun da çözümü yine defterinizde vardır. Örnek: artı 2 Q ve eksi Q yüklü cisimler yatay sürtünmesiz ortamda birbirini çektiklerine göre ip gerilmelerinin şiddetleri oranı T1 ve T2 oranımız kaçtır? Burada da yine kuvvetler birbirine eşit olduğu için bunların da oranları birbirine eşit olur. O da 1'dir. Çözümü yine size aktarılmıştır.
Örnek: yükleri Q1 ve Q2, aralarındaki uzaklık D olan iki kürecik arasındaki etkileşme kuvveti F'tir. Aralarındaki uzaklık iki katına çıkarılırsa kuvvet kaç F olur? Kullanacağımız formül F eşittir KQ1 Q2 bölü D karedir. Burada verilenler yerine yazıldığında mesela şu ilk durumumuz, şu da işte yükler arasındaki uzaklık iki katına çıkarıldığında buradaki D'nin yerine 2D alınıp da işlem yapıldığında buradaki çıkan sonuçlardan da görüyoruz ki F üssünün değeri başta verilen F kuvvetinin dörtte biridir. Yani 1 bölü 4 F'tir. Örnek: şekildeki yüklü küreler arasındaki elektriksel kuvvet F'tir. Küreler birbirlerine dokundurulup 2D uzaklığına konursa aralarında oluşan kuvvet kaç F olur? Burada önemli bir durum vardır. Burada yüklerin birbirleriyle korunması durumu vardır ve birbirine dokundurulup ayrılan küreler ayrıldıktan sonra ortamda var olan yükleri yarıçaplarıyla doğru orantılı olarak alırlar. Burada soldakinin yarıçapı R, sağdakinin de yarıçapı 2R'dir. Bu durumda iken dokundurulup 2D uzaklığına konduklarında dokunulduktan sonra ayrım yapıldığında şurada toplam yük Q. 5Q da burada var 6Q. 6Q'luk yük toplam 3R'ye karşılık gelirse 1R'ye 2Q'luk yük gelir. Dokundurulup ayrıldıktan sonra R yarıçaplı kürenin yükü başlangıçta Q idi, sonra 2Q olur. 2R yarıçaplı kürenin yükü başlangıçta 5Q idi. Dokundurulup ayrıldıktan sonra bu da 4Q olur. Ve burada formül yerine yazılır. Formül değerleri yazılır. İşlem yapıldığında da biz bunları buradaki F'nin yani 2D uzaklığındaki F üssünün başlangıçtaki olan F'nin 2 bölü 5 katı olduğunu görürüz. Evet sevgili gençler, bugünkü dersimiz burada son bulmuştur. İyi günler.